Merhabalar herkese, günaydınlar, mutlu huzurlu sabahlar. Pazar gününe ayın Terazi burcundaki seyriyle devam ediyoruz ve bugün gün yöneticiliği Şems yani Güneş feleğine ait. Evet, Ay Terazi burcunda hayatımızda özellikle ikili ve sosyal ilişkilerimizde aradığımız denge, huzur, ahenk fazlasıyla ön planda olacak. Özellikle günün ikinci yarısından sonra Ay ve Venüs altmışlığının da etkisiyle hayattan biraz daha keyif alabiliriz. Neşeli, eğlenceli yönlere Güneş feleğinin yönetimi altındayken de fazlasıyla yönelebiliriz. Evet, huzur ve denge ön planda, fakat her ne kadar böyle bir enerji içinde olsak da Venüs'ün Hidalgo ile ay düğümleri ve karma asteroidi ile oluşturduğu görünümde de birazcık bireysel ve toplumsal anlamda da sanki özgürlük savaşları da ön planda olacak gibi duruyor. Bazı sırlar da deşifre olabilir. Etik olmayan ihanetlere karşı da lütfen dikkatli olmayı ihmal etmeyelim. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle mutlu günler.